Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım kuşlarımı tanıtacağım size. İşte gördüğünüz gibi. Hemen göstereyim size. Bunun adı Cıvıl. Elden yemek yemeyi çok seviyor. Bu biraz şey, sesi soluğu çıkmıyor ama güzel bir kuş. Korkiç biraz korkuyor. O yüzden adı Korkiç. İşte şurada, şurada yemleri var. Bu da kemik. Selamun aleyküm. Kafesi böyle. Şu şey için ee, dışarı şey çıkmasın diye yedikleri yemekler. Başka bir de şurada kapıları var. İstediğimiz zaman oradan çıkarıyoruz. Antrenman yapsınlar falan diye. İşte e, başka temizlik yaparken kuşları odanın içinde uçuruyoruz. O sırada da yemini, suluğunu, suluğu nerede? Suluğu şurada. Yanlış. Suluğunu, sonra şu üstüne durduğu tahtayı, hepsini yıkıyoruz. Sonra da yarım saat yakalamakla uğraşıyoruz. Bilenler varsa yakalamayı böyle bildiği bir video, yorumlarda atabilirsiniz. Evet, işte burada. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.